Çiftliğin, arazinin sahibiyim. İsim bile takmışlarmış, hanımın çiftliği diyor, tanıyacak baba toprağını.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hey çocuklar, koşun koşun, bey geliyor. Koşun!
Nasılsın Yasin ha?
Sağ olun, var olun beyimiz. Geçmişler olsun. Allah bir daha göstermesin.
Amin. Sağ ol.
Allah ömrünü uzun etsin. Analı babalı büyür inşallah.
İnşallah.
Sizler buyurun istirahat edin. Ben yanaşmayla taşıtırım bavulları.
<laughs> Toprak mühendisi, su mühendisi gibi bir şey olsun büyüyünce. Ha? Yok mudur öyle mektepler?
Vardır.
<laughs> Bitti mi mektebi, askerliği, dönüp gelir arazisinin başına. Bir daha da ayrılmaz.
<laughs> Bir de Güllü bulur evlendiririz.
Hmm. İnşallah.
Bulamayız. Güllü bir tanedir. Bir daha da gelmez yeryüzüne. Bravo sana Güllü. Çok çabuk intibak ettin çiftlik havasına.
Elbette edeceğim. Çocukluğumdan genç kızlığıma kadar ırgatlık ettim çiftliklerde.
Yaşa be hanımcığım. Tevekkeli bu çiftliğe hanımın çiftliği demiyorlar.
Bugün nereye gidiyorsun?
Yamaçtaki tarlalara, makine kullanacağım bugün. Sen de geleceksin değil mi?
Yo, ben burada kalacağım.
Bir başına mı kalacaksın?
Hayır, oğlumla.
Ee, acıkırsa ya, ağlarsa?
Merak etme.
Bir şey ister miydin?
Seni, babanı hasta, yatalak bir adam olarak görmeyecek, tanımayacaksın.
Yürüyeceğim oğlum. Yürüyeceğim.